Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Batman Arkham Knight'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yeni diyorum çünkü daha önce ilk bakış ve inceleme videosunu çekmiştim aylar öncesinde, oyun ilk çıktığında. Ee, biraz ara verdim, sebebi bilgisayar üzerinde almıştım oyunu ve bilgisayarda oynanmayacak derecede kötüydü arkadaşlar oyun. Ee, şimdi serbest bir oynanış yapacağım. Özellikle şu arkada gördüğümüz güzelliğe Batcar'a, Batmobile. Batcar nereden çıktı? Batmobile'i size göstereceğim. Bir iki yan görev challenge yapacağım arkadaşlar. Eğlenceli e, görevleri seçtim. Birazdan göreceğiz. E, aracı çok güzel yapmışlar da ilginç olan çok fazla kullanıyoruz bu aracı. Ve her vurduğumuz yerde bir şeyler kırılıyor. O güzel. Şuna girelim isterseniz şöyle. Gir bakalım. Evet, challenge'ımızda arabaları parçalıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz bir tık uzağa gösterelim. Evet, bu şekilde vurarak. Aha, sen de mi geldin? Nereye kaçtı o ya? Heh, gördüm. Amanın. Gel lan buraya. Ha, aldım. <laughs> Vallahi biraz zor. Bana zor geldi açıkçası. Bilmiyorum oynayan arkadaşlar var mı aranızda? Size nasıl geliyor da. Ama çok güzel olmuş ve Oo. <laughs> Şurada önde bir tane daha var. Vallahi fena <laughs> fena savruldu. Her yerin yıkılıyor oluşu çok güzel. E, bu challenge'da olabildiğince... Ah, alamadım seni çocuğum. Gel buraya. Ah, kaçırdık. Gel lan buraya. <laughs> Ah, nerelere girdim lan? Bayağı ayrıntılı yapmışlar haritayı. Gel buraya. Vallahi aldım. Güzel. Daha çok, daha çok çıkın karşıma. Ha. Yalnız sağlı sollu çıkıyorlar. Şöyle biraz füze atalım da herif kaçtı. Asıl buna çekmemiz lazım da füzeyi. Kaç saniye kaldı bu arada? kırk saniyemiz var. Şu kırmızı çizgiler de onların... Vallahi heyecandan nutkum tutuldu. Gel buraya. Aldım vallahi. Son yirmi saniye. Hadi hadi hadi. Daha çok çıkın karşıma. Nerede bunlar ya?
Son anda aldım vallahi. <laughs> Güzel. Evet, bakalım kaç tane almışız. on bir tane, iyi. Şimdiye kadar dokuz tane falan almıştım galiba daha önceki denememde. on bir tane aldık. Bu şekilde e, challenge'lar var. İki tane daha yapacağız. Hatta bir tane Riddler'ın bir görevini yapacağım. Evet arkadaşlar, ikinci e, challenge'ımızı da tanklara karşı yapacağız. Yine Batmobile yapacağız bunu. Şu tankları şu şekilde belli bir bölge içerisinde parçalamaya çalışacağız sırasıyla. Bir taramalı tüfeğim var. Bir de bu şekilde çektiğim bombam var. Tabi Batmobile'i geliştirdikçe birkaç özelliği daha açılacak da şimdilik bu kadar yeter zaten. Şu kafalarından vurunca daha çabuk patlıyor tanklar. Bir de bu tahmin edebileceğiniz üzere şu çizgilere de uzak durmaya çalışıyorum lan. Bir rahat bırakın. Kaç kişisiniz? Lan teke tek dalsanıza. Şöyle füzelerimi çekeyim. Ortadaki iki tane yeşili doldurduğum için. Var mı daha gelen? Gelin çocuğum gelin. Zaman ne? Bu zaman sayan ne? Bitti galiba. Var mı daha gelen? Bitti mi? Vallahi son galiba. Bitti saniye. Ne oldu? Hiç gelen yok. Bitti. <laughs> Güzel güzel. Bundan da üç yıldız aldık. Süper. Continue diyelim. Vallahi challenge'lar bu şekilde çok hoşuma gitti. Eğlenceli olmuş. Hemen şöyle bir haritamıza bakalım. E, hikaye hakkında size bir şey göstermeyeceğim. Böyle yan şeyleri yapacağım. Görevleri yapacağım. Ee, bakalım Riddler'ın ilk görevini yapalım. Bunlar yan görevler arkadaşlar. Neye çarparsak çarpalım neredeyse her şey yıkılabiliyor.
Whatever else happens tonight, guys, I want you to know this was the best Halloween ever.
Şöyle kamera açıları var şeyin, Batmobile'imizin. Bakalım Riddler bize ne görev verecek. Bu arada bu etrafta gördüğümüz herkes neredeyse düşman. Evet. Hayda.
Why, hello there, Detective.
Selam Riddler.
Yes, it's me, your most feared nemesis, the Riddler. Congratulations are in order, for you have arrived early for this, the next generation of my riddles.
<laughs> En çok korkulan düşmanın Riddler'ım ben diyor. Bu herif ee, şeyleriyle ünlü.
I'm afraid the full particulars of my plan will have to remain unannounced for the time being.
Bulmacalarıyla ünlü. Bakalım bize ne bulmaca sunacak. Evet, Riddler'ın muhabbetini geçtikten sonra yarışa gelelim.
Welcome to my racetrack, Detective. You must complete three circuits of this gauntlet, finishing each before the time limit expires.
Level up, bu arada seviyemiz artmış ya. Yarışa hoş geldin dedektif diyor. üç turumuz varmış. Zaman bitmeden önce bitir diyor.
Come now, Detective. Let's put that grotesque ego-mobile to the test.
Şöyle biraz gazlayalım. Aa, yanlış <laughs> geç bastım.
Be ready, Dark Knight.
Bir saniye benden olsun.
There's more to this test than just going vroom, vroom really fast.
Evet, tuşla şu kırmızı yerleri açıyoruz. Aa, mavi yerleri de açabiliyorum. Bu ne? Hop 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 hop. Ha, bu arada neden şey kullanmıyorum ben ya?
Tick-tock, Detective, tick-tock.
Haklısın, tik tak. Hop. Hop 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 yukarı.
Can that ramshackle motor handle this?
Lan ne zor yapmış burayı. İyi bari araba tutunuyor. <laughs> Örümcek gibi vallahi. <laughs> Duvarlara tutunuyor. Ne yapıyoruz? Aa! Yetişemeyeceğim ya. Finish. Ne oldu?
Faster, Dark Knight, faster! Can those flickering, faltering synapses keep up with my automatically adjusting course?
Ahahaha. Aç kapıları aç. Bu tarafta ne varmış ya, onu da merak ettim.
I'm disabling the afterburner's failsafe. I need the extra speed.
Aa!
I'm shocked, Dark Knight.
<laughs> Aa!
Is that really as fast as it goes?
Zor zor olmuş. Tamam gidiyoruz işte be, sus. Aa! Lan! Nasıl patlar? Dur dur dur.
Let's work that undeveloped brain of yours.
Yalnız B ile açmam gerekiyor şunları. Bayağı zor. Açıl, kaçıncı turdayız? Aç şunu. Aç şunu. Oh süper. Az önce niye patladı peki? Bu kırmızılar da patlıyor zannettim.
Once more onto the track, Dark Knight!
Aç şunu.
Once more!
Aç şunu. Aa! Yanlış bastım lan. <laughs> Geçince basmam lazım.
Now pay attention, Detective.
Nereden gideceğim?
Go left.
Oha! Oha! Batmobile ne yaptın sen dostum ya? Oo!
You're close, Detective. Don't fumble now. Don't, don't fumble now.
Aa! <laughs> Ya heyecan yapıyorum. on sekiz saniye kaldı hadi. Hayır hayır.
Dark Knight, don't waste my time. It's several times more precious than yours.
Aa! Oh! Vallahi bitirdim.
Congratulations, Detective.
<laughs> Vallahi çok heyecanlı ya.
You have defeated me.
Süper olmuş.
Seriously, Dark Knight, I'm stunned, humiliated.
<laughs> Asansörle çıkalım. <laughs> Vallahi güzel yapmışlar ha.
Did you really believe that a challenge designed by me, the Riddler, would be quite so easy?
Ben bu kadar basit olabilir miyim diyor.
Oh, Dark Knight, you sweet, naive sentimental.
Bunu benim hazırladığımı düşünüyorsun diyor. Evet arkadaşlar, son olarak bir tane daha challenge yapalım. O da dövüş olsun. Bakalım dövüşebilecek miyiz? Batman'in en çarpıcı tarafı dövüşü tabii ki. Dövüş dinamikleri. Ee, ben bunu fazla dövüşememişim. Bir kere denedim. Bakalım şimdi deneyelim ne yapacağız. Şimdi bu adamları döveceğiz. Gel bakalım. Aa, neden? Vurdu bana galiba. on bir oldu. Dur bir daha deneyelim mi? Bir kez daha deneyelim. Batman'i Batman yapan arkadaşlar dövüştür. Şöyle retry challenge diyelim. Gelin lan buraya. Hop hop. Neden lan, az mı vurmam gerekiyor acaba? Teker teker gelin lan. Hadi bakalım. Hohoho. Niye bitirdin lan çabucak? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Dövüş de bu şekildeydi. Eğer yeni Batman bölümleri istiyorsanız yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Batman Arkham Knight'ın ilk bakış videosunu izlemek istiyorsanız da hemen şuraya çıkan linke tıklayabilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşürüz. Takipte kalın. Hoşça kalın.